Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Demiştik vaktiyle üç tane adam vardı. Bunlardan biri keldi, biri kördü, biri de cüzdanlıydı. Allah Teala bir meleğini görevlendirmiş. Bir sor bakalım demiş kele. Kelin Allah'tan bir dileği var mı? Melek gelmiş kele demiş Allah'tan bir dileğin var mı? Kel demiş ki keşke sırma saçlarım olaydı. Allah Teala onun dileğini kabul etmiş. Adamın sırma sırma saçları olmuş. Peki Allah'tan başka bir isteğin var mı? Mal, mülk, aklına ne gelirse. Adam demiş ben develeri çok severim. Keşke vadi dolusu sürü sürü develerim olsaydı. Allah Teala bu dileğini de kabul etmiş. Adama sürü sürü develer nasip etmiş. Melek bu sefer cüzdanlıya gelmiş. Demiş ki Allah'tan bir dileğin var mı? Cüzdanlı demiş ki ben cüzdan hastasıyım. İnsanlar benden kaçar. İğrenirler. Keşke hastalığım geçse, insanlar beni sevse demiş. Allah Teala onun da dileğini kabul etmiş. Cüzdanlı iyileşmiş. Çok güzel bir teni olmuş. Peki mal mülk olarak neyi seversin diye sormuş. Ben demiş sığırları çok severim demiş. Keşke sığırlarım olsa. Allah Teala ona da vadiler dolusu sığırlar nasip etmiş. Melek bu sefer köre gelmiş. Demiş ki Allah'tan ne istersin? Kör demiş ki amalık, körlük çok zor bir şey. İnsan görmeyi özlüyor. Keşke görebilseydim. Allah Teala onun da dualarını kabul etmiş. Adama gözlerini tekrardan iade etmiş. Peki demiş melek mal, mülk olarak ne istersin diye sormuş. Adam demiş ki ben koyunları çok severim. Keşke sürü sürü koyunlarım olsaydı. Allah Teala ona da sürü sürü koyunlar nasip etmiş. Ben diyeyim on sene, siz deyin yirmi sene vakit geçmiş aradan. Allah Teala tekrardan meleğini çağırmış. Git sor bakalım o kullarımıza şükür mü edecekler, nankörlük mü edecekler? Onları bir imtihan edelim bakalım demiş. Melek gelmiş kelin yanına. Demiş ben bir yolcuyum. Bana ne ikram edersin? Kel demiş ki ya her gelene verseydik bizim halimiz ne olurdu? Adam melek demiş ki ben seni tanır gibiyim ya. Sen eskiden kel olan adam değil misin? Sen eski kel değil misin? Yo ben kel değilim. E bu malları sana Allah vermedi mi? Hayır ben bunları hep çalıştım, kazandım, hepsini kendim yaptım demiş. Öyle mi? Allah Teala verdiği bütün nimetleri hepsinden elinden geri almış. Melek bu sefer gelmiş Abraş'ın, cüzdanlının yanına. Demiş cüzdanlıya melek, ben demiş cüzdan hastasıyım. O adamın eski suretine bürünmüş. Ben demiş cüzdan hastasıyım. İnsanlar benden iğrenip kaçarlar. Kimsem yok. Açım, sefilim, yoldayım. Bana bir şey ikram etsene demiş. Her gelene verseydik halimiz nice olurdu bizim demiş. O eski cüzdanlı adam.
Ben seni tanır gibiyim demiş melek. Sen eski o cüzdanlı adam değil misin? Yok yok ben o değilim demiş. Peki bu malları ne yaptın, nasıl kazandın? Hepsini ben çalıştım, bileğimin hakkıyla yaptım, kimse vermedi. Onun da elindeki nimetleri hepsi geri alınmış. En son melek köre gelmiş. Ben körüm demiş, onun suretinde geliyor hep. O kimsenin suretinde geliyor. Köre demiş ki ben körüm, yolcuyum, karnım da aç, bana ne ikram edersin? Adam demiş ki ben eskiden kördüm, Allah bana gözlerimi nasip etti. Geç demiş ahırdan istediğini al senin olsun demiş. Evet demiş melek. Benim malla mülkle işim yok. Ben sizi imtihan ettim. Sen imtihanı kazandın. Diğer arkadaşların kaybetti. Şükreden kendine şükreder, nankörlük eden de kendine eder. Rabbim her daim şükretmeyi, şükredenlerle beraber olmayı nasip ve müyesser eylesin. Cumamız mübarek olsun.